Üstadım, şimdi Ankara'nın Seymen Kültüründe düz oyunlarından OĞLANDA KOLUNU Sallamayı çalacağız şu anda. Peki bunun hikayesi var mıydı?
Hikayesi şöyle, kızla oğlan birbirlerini çok seviyorlar. Oğlan nalburculuk yapıyor. Nalbur deyince biliyorsunuz yani.
Hı hı.
Ama babası vermek istemiyor. Kız diyor ki, OĞLANDA KOLUNU sallama, nafile boş yere yalvarma. Bey babam beni sana vermiyor, nafile benim için ağlama diyor kız.
Hı hı.
Oğlan da diyor ki, bahçede de gök çınar, boyu boyuma uyar. İkimiz de bir boyda ayırmaya kim kıyar diyor. Oğlan kızlara da diyor ki, kız kalbur, şimdi ben bunu çalarken aklıma gelir.
Çalarken aklınıza gelir. Evet. Bu nerede oluyor?
Ankara içerisinde.
Neresinde?
İşte Atpazarı tarafında oluyor herhalde onlar.
Atpazarı.
Orada nalburcular hep oradaymış ya eskiden.
Evet. Buyurun.
Oğlan da kolunu sallama, oğlan da kolunu sallama, nafile benim için yalvarma, aman, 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 aman.
Boş yere ağlama, aman, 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 aman.
Nafile benim için ağlama, aman, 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 aman.
Ağlama, aman, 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 aman.
Bey babam beni sana vermiyor.
Bey babam beni sana vermiyor.
Bey babam beni sana vermiyor. Nafile benim için ağlama, aman, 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 aman.
İle benim için ağlama, aman, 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 aman.
Nafile benim için ağlama, aman, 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 aman.
Ağlama, aman, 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 aman.
Bahçelerde gök çınar, boyu boyu
Uyar aman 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 aman.
Boyu boyu
Ma uyar aman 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 aman.
İkimiz de bir boyda,
İkimiz de bir boyda, ayırmaya kim kıyar aman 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 aman.
İkimiz de
Bir boyda aman aman aman.
Ayırmaya kim kıyar
Aman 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 aman.